Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayalım lütfen. İpsala Gümrük Kapısı'na geldik. İlk defa çıkış yapıyoruz tabii ki. Şuradan gidelim bakalım.
Burası sınır mı?
Evet anneciğim, burası sınır. Önümüzde arabalar var. Şimdi sınırdan çıkış yapmak için sırada bekliyoruz. Bu saatte bile arabalar var. Sınırdan çıktık. Bir köprü geçiyoruz şimdi. Yunan tarafına gideceğiz. Tuhaf bir şey oldu. Bakalım nasıl seyredecek bu işin sonu. Aracımıza yeşil sigorta yapıldı. Fakat gece vakti olduğu için oradaki nöbetçi sigorta karavana römork olarak seçemiyorum şu anda dedi ve ona yeşil sigorta yapılmadı. Bakalım ne olacak? Biraz böyle tedirginiz şu anda. En kötü geri dönersiniz, sabaha <laughs> beklersiniz gibi saçma sapan yine Türk cevabı aldık. Biraz sinirim bozuldu benim. Yunan sınırındayız şu anda. Bakalım. Sınırı geçtik. Bir sıkıntı olmadı neyse ki. Şimdi Dedeağaç'a devam ediyoruz.
Yarım saat.
Bir rahatlama geldi bana. Sana?
Evet. <laughs>
Dedeağaç'ı işgal edip geliyoruz.
Bir rahatladım. Artık uyuyabilirim. <laughs>
Yalnız yol çok.
Sınırı geçtikten sonra Dedeağaç, Aleksandropoli yarım saatlik bir mesafede. Biz de o tarafa doğru yol aldık. Otoyoldan geçerken de 1.20 euro aldılar bizden. Kartla geçirebiliyorsunuz. Yolda giderken bir tuvalet işareti gördük. Ne güzel bir otoyolun kenarında tuvalet açmış olmaları. <laughs> Değil mi?
Evet.
Yani özel bir şey bence. Bir hem ihtiyaç gidereceğiz hem de su alabileceğimiz bir ortam var mı?
Bakalım.
<laughs> Karavana belki su alabiliriz. Bakacağız. Evet, suyumuzu alacağız şimdi. Aparatı taktı Doğa. Hortumu da bağladık. Şimdi karavanı getiriyor. Su deposu bu tarafında olduğu için Arabanın içindeki araç buzdolabındakileri karavana taşıyoruz. Çünkü arabayı kapattığımızda o da kapanıyor. O yüzden karavanın buzdolabını çalıştırdık. Şimdi onun için alıyoruz. Selam herkese. Yunanistan Dedeağaç'tayız. Burada Jumbo isminde büyük bir mağaza var. Oranın otoparkındayız. Burada bir 3,5 saat kadar uyuduk. Şimdi de açılmasını bekliyoruz. Bir yarım saat sonra açılacak ve orayı gezeceğiz. Daha sonra da artık kamp yapacağımız alana gideceğiz. Şimdi ben kahvaltı hazırlıyorum. Karavanda yiyip ondan sonra alışverişe geçeceğiz. Günaydın. Şimdi Jumbo'ya giriyoruz alışveriş için. Bakalım neler varmış. Türkiye'den daha ucuz şeyler bulursak belki alabiliriz. Tabii gerekli olması lazım. Gereksiz bir şey almayacağız. Bakalım şöyle göstereyim yaklaşıp. Görüşürüz. Karavan için plastik kadehler vesaire var. Çok da şıklar bence. Şunu beğendim özellikle. Bu da tanıdık geldi. <laughs> Aysun ablaların hikayesi olan bir karavanın. Buradan almışlar onlar da. Bir sürü bir şeyler aldık. Bakalım ne kadar tutacak. Ben şimdi bunları poşetleyeceğim. Bir şey tutmadı canım. 120 eurocuk. Ya neler var da gerçekten hani Türkiye'ye göre şu an pahalı kalıyor. Çünkü maalesef euro kuru çok yüksek. Maalesef maalesef. Önceki senelerde gelenler <laughs> doldurup doldurup gitmiştir diye düşünüyorum. Adamlar geçerken bana baktı tipime. Komik görünüyorum çünkü.
Allah görüyor. Bunları koy.
Dede Ağaç'ın içinden geçiyoruz şimdi. Yani yazılar dışında bir şey değişmemiş gibi hissediyoruz şu anda. Hatta önümüzdeki araç da 34 plaka.
Dükkanlar bile yani aynı.
Dükkanlar, evler, ev tipleri falan hani
LCY2 falan var.
Dur ben bulacağım.
çok çok aynı.
Coffee Island.
Eski püskü birazcık.
Yazının fontu değişti.
Hatta arabalar genel olarak eski. Böyle çok şey arabalar yok.
Küçük araba.
Süper arabalar yok yani. Bakalım daha sonraki gözlemlerimiz nasıl olacak. Lidl'a geldik. Önce bir keşif yapacağız. Karşıda bir beach var. Oraya bakacağız. Karavanı koyabileceğimiz, free kamp yapabileceğimiz bir yer var mı diye. Var gibi görünüyordu.
Daha sonra işte oraya nereden ineceğiz vesaire bakacağız. Sonra buraya gelip içecek vesaire alışverişlerimizi Lidl'dan yapacağız. Burası uygun olduğunu söylemişlerdi fiyat olarak. Sonra da karavanımızı alıp tekrar bahsettiğim karşı taraftaki beach'e gideceğiz. Karavanı şuraya koyduk. Şöyle bir alan.
Baba mayo ver bana.
Çok fazla günübirlikçi var. Karşısı plaj görüyorsunuz. Gayet güzel baktık biz. Duşlar vesaire her şey var. Şuraya da şemsiyemizi koyacağız. Yan tarafta şey de var. İsterseniz şezlonglar vesaire bir tesis de var. Şöyle şu karşıda bir tane karavan var görüyorsunuz. Öndeki günübirlikçilerden gidenler olunca onlardan birinin yerine yatay veya dikey, büyük ihtimalle dikey olacak şekilde koymayı planlıyoruz. Boşalan bir yer bulduk. Şöyle şurası.
Sen onları anlatma.
Şu karavanın yanına direkt burundan gireceğiz. Denizimize girdik. Dedeağaç'tayız. Karşıda, yolun karşısında Lidl var. Oradan alışveriş yaptık. İçeceklerimizi vesaire aldık. Şimdi de sahildeyiz. Arkamda karavanı görebilirsiniz. Bizim karavan şurada hemen.
Ya sen
Free bir kamp yapıyoruz. Kamp alanına para ödemiyoruz. Çünkü burası bir kamp alanı değil. Ama gördüğünüz gibi çok rahat, bomboş. Cumartesi günü olmasına rağmen boş. Bizde olsa buraya iğne atsan düşmez. Ana baba günü olur. Ama burası çok güzel o yönden. Çok rüzgar var. Muhtemelen sesim de çok zor çıkıyordur ama şöyle yaklaşıp konuşmaya çalışıyorum. Biz burayı beğendik. Biraz rüzgar var bugün ama deniz çok güzel. Denizin sıcaklığı çok güzel. Hatta denizin içerisinde hiç üşümüyorsunuz ama dışarı çıkınca rüzgardan birazcık üşüyorsunuz. Şimdi keyfimizi yapıyoruz. Oh, bira sesi de geldi. Burada kalacağız. Akşam da buradayız. Belki yarın da burada oluruz. Daha sonra da Tasos Adası'na gideceğiz. Dedeağaç'tayız. Deniz fenerinin orada. Sahil şu taraf. Şöyle. Şu ara sokaklarda bazı tavernalar önermişler. Oralara bir bakacağız. Beğenirsek yer ayırtacağız. Sonra da birazcık etrafı dolaşacağız.
Bir de bu
Şöyle sokakları göstereyim. Tabii akşama buralar cıvıl cıvıl olacak. Şimdi boş.
<laughs> Videoda. Benim artık yeni kamera
Böyle panayırı gibi bir yer var. Yiyecekler, türlü türlü şeyler var. İnsanlar da ortada böyle aldıkları şeyleri yiyorlar. Esprisi var mı? Her zaman mı böyle bir şey var yoksa hani böyle şu ana özel bir şey mi? Böyle bir tarihi olan bir şey mi bilmiyorum. Çeşitli şeyler tüketiyorlar. Dedeağaç'tayız. Deniz Feneri'nin önündeyiz. Zaten herkes bu meydana geliyor. Mutlaka görmüşsünüzdür Yunanistan'a ve Dedeağaç'a gelenlerden. Bu taraf deniz. Şurada bir oyun alanı var. Şu tarafta bir kafe vardı. Güzeldi. Orayı beğendim. Deniz Feneri'nin bu arka sokakları hep restoranlar vesaireler var. Çeşitli dükkanlar var. Sevimli, mutlaka gezersiniz. Akşam yemeği için bir yerlerden mutlaka rezervasyon yapmalısınız. Cumartesi akşamları özellikle dolu olduğunu söylüyorlar. Şimdi bir selfie yapalım. Heykel karşıyı gösteriyor. Bir acısı var. Öyle göstermekle olmuyor tabii.
böyle bir dil olduğunu bile anlıyorum. Hello.
Yemekler geldi. Hatta bir kısmını gömdük bile. Ahtapot, ızgara.
Ahtapot önceden bitti.
Evet, o bitti.
Greek salata.
Ondan sonra kabak dolması, meze tabağı, içerisinde yengeç salatası, peynirli bir şey, bir de bir şey.
<laughs> Hatırlamıyoruz
<laughs>
Bir şey.
şu anda.
Hatırlamıyorum şu an. Uzolarımız.
Limonlu şinitzel çok güzel oluyor.
Bu da kalamar dolma.
Bu da şinitzel.
Bir de Deniz şinitsel yiyor.
Yani yanına limon koymuşlar şimdi. Limon niye koydular diye baktım.
Vallahi ziyafet çekiyoruz şu anda.
Yani bir tek patates var. Bir de şinitzel var.
Sonra.
Hı?
Ama
Ya şimdi bu geldi. Yanına limon koymuşlar bunu. Niye koydular diye düşünün. Bir tek şinitzel var, bir de patates var.
Sonra şimdi patatesi koyulmaz diye düşündüm. Şiniteli biraz yedim. Sonra bunu limon iyi gider gibi düşündüm dedim. Sonra şinitelin bir kısmına koydum. Yedim. Güzel geldi limonu. Sonra bütün hepsini koydum.
Afiyet olsun.
İki tane şinitel geldi bir de.
Kabak dolmasını da beğendin mi?
Ha?
Kabak kızartma.
Kabak dolmasını ama kabak kızartmasını
Dolma değil kızartma.
Oha.
beğendin mi?
Beğendim. Yiyeceğim tek kabak bu.
Ahtapotu beğendim, ahtapot ızgarayı.
Hı hı.
Ahtapot efsaneydi.
Güzel güzel.
Afiyet olsun. Ne diyorduk Doğa?
Patateslere 8.
Stigiasu.
Hadi getir.
Hadi bakalım. Stigiasu.
Stigiasu.
Peki.
Gözde ne yiyorsun?
Kalamar dolma yiyorum şu anda. Az önce kestim.
Oo, bir dakika. Şöyle. Bu tam da bütündü. Gözde az önce parçaladı bunu.
Bak bak.
Fena bir şey. O ne?
Bir de buradan alıyorsun.
Peynirli bir şey mi?
Peynir.
Hadi bakalım. Beğendik. Ben de yiyebilir miyim artık? Hadi.
Karavanımızın ön camından, yatak kısmından manzaramız bu şekilde. Herkese günaydın. İkinci günün sabahında. Manzaramız böyle. Çok güzel.
İkinci gündeyiz Dedeağaç'ta. Bulunduğumuz yer bir otopark. Free camp alanında diyebiliriz. Ücretsiz bir şekilde burada konaklayabiliyorsunuz. Hemen ön tarafında da kumsal gördüğünüz gibi. Tamamen ücretsiz. Keşke bizde de olsa böyle yerler.
Ünlü Sokak Yemek Festivali'ne geldik. Böyle bir grup var. Müzik yapıyorlar. Etraf bayağı bir kalabalık. Doğa da bizim için şu güzel eğlenceli şeylerden almak için sıraya girdi.
Doğa tadı nasıl?
Çok güzel. Bir de çıtır çıtır.
Evet, Lidl'dan alışveriş yaptık. 2 tane ananas suyu, bir tane karides, bir tane dondurma, 24'lü bira, parmesan peyniri ve bir peynir daha, tavuk eti, 4 tane dana köfte, yarım kilo 600 gram falan dana eti, 5-6 tane çikolata, 2 tane krema, bir tane cheddar peyniri, güneş kremi, kokteyl 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane şarap, bir tane rom. Evet, bizimkiler bu kadar. Bakalım ne kadar tutacak. Aldıklarımız 122 euro tuttu. Yani
3600 lira.
<laughs> toplandık buradan, Dedeağaç'tan. Şimdi yola çıkacağız ve Taşoz adasına, bence Tasos ama <laughs> geçeceğiz. Dedeağaç'tan ayrıldık. Şu anda otoyoldayız. Keramoti Limanı'na gidiyoruz ilk önce. Oradan da feribotla Tasos adasına geçiyor olacağız. Keramoti'ye geldik. Limandayız. Feribotlar burada. Bakalım nasıl oluyor. Şu anda acemiliğimiz var tabii ki. Bilet nereden alınıyor? Hangi sıraya giriyoruz vesaire hiçbir fikrimiz yok şu an.